Arkadaşlar, Aydın Yayınları TYT Kimya Denemeleri 35'in soru çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuzda periyodik cetvelde 3. periyot 5A grubunda bulunan X elementi. X elementimiz 1, 2, 3, 2, 8, 5. 3. periyot 5A grubunda bulunuyor. Proton sayısı 15. Yargılarından hangileri doğrudur? Temel hali elektron katman diziliminde son katmanda 5 tane elektron bulunur ifadesi doğrudur. Bileşik oluşturduğunda nükleon sayısı değişmez. Nükleon sayısı demek kütle numarası demektir. Kütle numarasında protonlar ve nötronlar belirler. Elektronlar belirlemez. Bileşik oluştururken elektron alışverişi olur veya elektronları ortaklaşa kullanır. Dolayısıyla nükleon sayısı değişmez. Metallerle bileşik yaptığında tanecik çapı büyür. Çünkü metallerle bileşik yaparken ametal olduğu için elektron alır. Elektron aldığından dolayı da elektron alan taneciklerin çapı artar. Bu üç ifade de doğrudur. İkinci sorumuzda aşağıdaki verilen yoğun fazdaki madde çiftleri arasında etkin etkileşim türleri X, Y, Z ile gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? CH4 molekülü apolardır arkadaşlar. Flor da apolardır. İki tane apolar tanecik arasındaki etkileşim indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, yani geçici dipollenmedir. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi vardır. London kuvvetleri de indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi demektir. <clears throat> Sodyum klorür iyonik yapılı bir bileşiktir. Hidroflorik asit de polar bir bileşiktir. Polar bileşiklerin dipolleri vardır. İyonik yapılı bileşiklerin de iyonları vardır. Dolayısıyla bu iki tanecik arasındaki etkileşim iyon dipol etkileşimi şeklinde gerçekleşecektir. İyon dipol etkileşimleri olur. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. CH3OH polardır. H2O polardır. Hidrojen oksijene bağlanmış. Hidrojen oksijene bağlanmış. Hidrojenin fon elementlerinden herhangi birisine bağlı olduğu moleküller arasında hidrojen bağları görülür. Üçüncü sorumuzda ikinci periyot elementlerinden X'in elektron nokta yapısı verilmiş. Evet, X'in elektron nokta yapısı şu şekilde verilmiş. Yani X atomunun ikinci periyot elementi olduğu için son katmanında 6 tane elektronu mevcut. İkinci periyot olduğundan dolayı da proton sayısı 8 gördüğünüz gibi arkadaşlar. X elementi oksijen elementidir. Proton sayısı 20'ye kadar olan elementleri proton sayıları ve sembolleriyle beraber bilmemizde fayda var. Buradan hareketle X atomunun hidrojenle oluşturduğu molekül burada ortaklanmış elektronlara gelip hidrojenler bağlanacak. Hangisi yanlıştır? H2X formülündedir. Doğru.
Molekül içi bağlar polardır. Hidrojenle X arasındaki bağ, farklı ametaller arasındaki bağlar polar kovalent bağlardır. Çünkü elektronları kendilerine doğru çekecekler farklı kuvvette. Birisi daha fazla çekecek, diğeri daha az. Fazla çeken kısmen eksi, az çeken kısmen artı yüklenecek polar bağlardır. X atomu kısmi pozitif yükle yüklenir. X oksijen dedik. Elektronegatifliği hidrojenden daha fazladır. Onun için kısmen eksi, hidrojen de kısmen artı yüklenir. Yani bağ elektronlarını X kendine doğru daha kuvvetli çeker. Bu ifade yanlıştır. Yoğun fazla moleküller arasında hidrojenin fon elementlerinden herhangisine birisine bağlı olduğu moleküller arasında hidrojen bağları görülür. Burada da yine hidrojen bağları vardır. Ortaklaşa kullanılan elektron sayısı 4'tür. 2, 3, 4, 2 tane bağ. Her bir bağ 2 elektrondan oluşur. Ortaklaşa kullanılan elektron sayısı 4'tür. Dördüncü sorumuzda yukarıdaki verilen özelliklerden hangileri maddenin katı hali için yanlış? Katı hali için yanlış, gaz hali için doğru olacak arkadaşlar. Maddenin en düşük enerjili hali. Maddenin en düşük enerjili hali katı halidir. Katı hali için doğru oldu. Olmadı bu ifade. Tanecikler arası çekim kuvveti ihmal edilebilecek kadar küçük. Gaz hali için doğru oldu. Katı hali için yanlış oldu. İhmal edilmez. Tanecikler arasındaki etkileşim en kuvvetli katı haldedir. Bu aradığımız şıklardan bir tanesi. Bulundukları kabın her yerine aynı basıncı uygular. Evet, gaz hali için doğrudur. Gazlar serbest hareket ettikleri için bulundukları kabın her yüzeyine aynı basıncı uygularlar. Katı tanecikleri sadece bulundukları kabın yüzeyine uyguladıkları dik kuvvettir. Onun için katılar için bu ifade yanlıştır. Yine aradığımız ifadeler arasında yer alıyor. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Beşinci sorumuzda Sibel öğretmen çocukları Azra ve Arda'yı Etnografya Müzesi'ne götürmüştür. Heykeller bölümünü gezerken birçok heykelin aşındığını gözleyen Azra, bunlar asit yağmurlarından dolayı aşınmış ve zarar görmüş değil mi diye sormuştur. Annesi Azra'ya birçok nedenden heykellerin aşınabileceğini fakat en önemli nedenlerinden birinin asit yağmuru olduğunu söylemiştir. Daha sonra Azra ve Arda'ya annesi asit yağmurlarının oluşumunu nasıl engelleriz sorusunu sormuştur. Buna göre çocukların verdiği aşağıdaki cevaplardan hangisi yanlış olur? Fosil yakıtların kullanılması azaltılmalıdır. Çünkü fosil yakıtlar neticesinde havaya karbondioksit gazı salınır. Salınan karbondioksit gazı havadaki su buharı ile etkileşerek karbonik asite dönüşür ve yağmur suyunun asit karakterini artırır. Fabrika bacalarına filtre takılması. Çünkü fabrika bacalarından azot dioksit, kükürt trioksit, kükürt dioksit gibi gazlar açığa çıkar. Bunlar da yine su buharı ile etkileşerek nitrik asite ve sülfürik asite dönüşürler ve asit yağmurlarına neden olurlar.
Ormanlar çoğaltılmalıdır ki oksijen miktarı artsın, havadaki hava kirliliği azalsın, karbondioksit oksijene dönüşsün, oksijen karbondioksit dengesi kurulmuş olsun. Toplu taşıma araçları kullanılmalıdır ki daha az araç trafiğe çıksın, daha az karbondioksit doğaya salınsın ve hava kirliliği, asit yağmuru engellenmiş olsun. Plastikler ve kimyasal atıklar yakılarak imha edilmelidir ifadesi yanlıştır. Çünkü plastik ve kimyasal atıklar daha çok karbon temelli bileşiklerdir. Bu karbon temelli bileşiklerin yakılması neticesinde havaya karbondioksit gazı salınır. Bu da asit yağmurlarına neden olur. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Altıncı soruda verilen metne göre kaç numaralı cümlede maddenin kimyasal değişimine örnek vardır? Kimyasal değişimi örnek arıyoruz arkadaşlar. Okuldan eve geçen Zehra çok susadığını fark edip mutfağa geçmiş. Su içmek için bardak alırken bardağı elinden düşürüp kırmış. Fiziksel değişim. Daha sonra bir şeyler yemeye karar vermiş. Dolaptan eti çıkarıp üzerindeki buzun erimesi için bir süre oda koşullarında beklemiş. Fiziksel bir değişim. Kaynaması için demliğe su koymuş. Fiziksel bir değişim. Bu arada eti ocağa koyup kızartmış. Kimyasal bir değişim. Yemeğin pişirilmesi kimyasal bir değişimdir. Son olarak kaynattığı suya çay koyup çay demlemiştir. Bu da özütleme yöntemi. Bu da fiziksel bir yöntemdir. Yedinci sorumuzda arı X katısının suda çözülmesiyle hazırlanan doymamış bir çözelti ağzı açık kapta sabit dış basınç altında bir süre kaynatılıyor. Saf X katısı suda çözünerek hazırlanmış doymamış bir çözelti. Çökelmenin olmadığı çözeltide kaynama süresince hangileri doğrudur? Sıcaklığı sabit kalır ifadesi yanlıştır. Doymamış çözelti çünkü doymamış çözeltilerde örneğin suyun kaynama noktası 100 santigrat derecedir. Eğer katı bir madde su içerisinde çözünürse kaynama noktası artar. 100 dereceden daha yüksek sıcaklıkta kaynar. Eğer çözelti doymamışsa sıcaklık kaynama anından itibaren artmaya devam eder. Ta ki doygun hale kadar. Doygun hale geldiğinde kaynama noktası sabit kalır. Derişimi artar giderek, şu aralıkta giderek derişim artmaktadır. Arkadaşlar çünkü su buharlaşıyor. Çözünen maddenin molü içeride aynen kalıyor, su buharlaşıyor ama şundan itibaren su buharlaştıkça katı madde de dibe çöktüğü için molarite değişmiyor. İkinci öncül doğru. Kütlesi değişmez ifadesi yanlıştır. Çünkü kaynama başladı. Kaynama başladığı için hızla su buharlaştı. Kütle giderek azaldı. Bu ifade yanlıştır. Arkadaşlar yeni bir denemede tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.